Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Swondy, yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda şöyle sıralamaya Shelly kasacağız, Türkiye sıralamasına. Şöyle 200.'ye baktığım zaman da sanırsam yanlış hatırlamıyorsam 1300 falan da arkadaşlar, bir tekrardan bakmış olalım. 1295'miş. Yani biz yapana kadar da işte 1300 falan olur. Kısacası 1300 Shelly yapacağız arkadaşlar sıralamaya, Türkiye sıralamasına Shelly kasacağız bu videoda ve kaybettiğimiz kadar da arkadaşlar marketten sushi rulosu alacağız arkadaşlar. Bakalım bu videoda kaç kere kaybedeceğiz onu göreceğiz arkadaşlar. O zaman fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. İlk maçımıza başlayalım. 8000 abone olmamıza çok az bir şey kaldı. Destek olmak isterseniz abone olabilirsiniz. O zaman bu boş konuşmayı yaptığıma göre videomuza geçelim. Map bu arada açık olduğu için arkadaşlar bayağı bir Shelly için zorlayıcı bir map olacak. O yüzden elimden geldiği kadar dikkatli ve iyi oynamaya çalışacağım. Ama tabii ne kadar da iyi oynasam da map bayağı bir açık. Yani kupa kasmak gerçekten çok zor olacak. İlk dörde giremediğimiz zaman arkadaşlar kaybetmiş olarak sayıyoruz ve o zaman cezamızı sayıyoruz. Şurada da bir tane Finx var ama Finx bize göre bayağı bayağı bir güçlü. Şimdi benim kısacası bir ulti doldurmam lazım. Şöyle Buzz'dan bir ulti doldursam iyi olacak diyecektim. Fakat Buzz ultisini doldurdu. Ve Buzz üstüme ulti attı ve ben burada ölüyorum. Derken ölmedim ama kit atlarsa öleceğim. Yani yaşamaya çalışıyorum. <laughs> Şimdi en azından bu tarafa doğru gittim. Şöyle Finx'te bir tane aksar. Ölür mü o? Şöyle bir tane vursam ölecek de. Ama nereye attım mermiyi ya? Gerçekten bu map'te Shelly ile oynamak çok zor. Ben de elimden geldiği kadar oynamaya çalışacağım ama yine de bayağı bir zor. Bayağı bir elmasımız gidecek gibi duruyor bu videoda. Ben burada bekleyeceğim. Buraya Cordelius gelebilir. Çünkü ulti attı arkadaşlar. Buraya gelme ihtimali bayağı bir yüksek. Derken internet gitti. Hayır hayır. Cordelius da burada duruyor. Aksar'a bastım. Aksar çok boş gitti yine ya. <laughs> Ben aksarları ne kadar boş atıyorum. Yalnız hafiften internet de gidiyor. O yüzden biraz sıkıntı. Şimdi ben burada bekleyeceğim. Büyük ihtimalle biri buraya gelme ihtimali var yine de. O yüzden ben bir burada duracağım derken gelmediler. İnternet çok gidiyor yalnız, evet. İnternet çok sıkıntı şu an. Şöyle ben buradan arkadaşlar şunları bir darlayayım. Ve Nita burada maalesef hayatını kaybetti. Ben de hafiften bir ortaya doğru gitmeye çalışacağım. Ama Leon ne yapıyor ki şu an? Buzz bana atlarsa arkadaşlar öleceğini biliyor. O yüzden atlayacağını fazla zannetmiyorum Buzz'ın derken Buzz Leon'a atladı ve arkadaşlar ben de burada Buzz'ı öldürdüm. Güzel bir maç geçti. Birinci olduk ilk maçtan. Bayağı iyiydi bence. 10 kupa aldık bu arada. Winstream'imiz var mı? Yok. Winstream'imiz yokmuş. Bu arada Star hediyesi açıyoruz galiba. Evet. Star hediyesi. Ender şaşırdık mı? Hayır.
Bu ne lan? Allah'ım yarabbim ya Resulullah ya.
Yalnız bu adam bu yükü alacak gibi duruyor. Tamam ben aldım, güzel. En azından o adama yükü vermemiş olduk derken. Aa öldürdük. Güzel. Yalnız ölebiliriz. Ölebiliriz. Hayır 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 hayır. Tamam kaçtık kaçtık, güzel. Piper gelecek büyük ihtimalle buraya. Vuracak. Aa, vurmadı. Garip. Spike geliyor ve Spike'a elveda ettik buradan. Piper vurma lütfen. Çünkü çok vurur derken aa Edgar atladı. Edgar öldü. Oha. Lan ben şuradan öldürebilir miyim acaba? Neyse yükleri ben bir alayım şuradan. Güzel. Edgar yine birini daha öldürdü arkadaşlar. Ama bu farklı Edgar.
Piper <laughs> geliyor yalnız, dikkat edelim. Çünkü Piper bayağı bir vurur. Ortaya baksanıza ya, duvar bırakmadı adamlar. Piper hiper attı da çok saçma bir hiper attı bence. Kaçmak için atmış olabilir diyeceğim de ultisini aslında daha mantıklı olabilirdi aslında. Yalnız çok vuruyor hala bu adam ya. Ultimi attım. Öldü. Tamam güzel. Orada ultimi atmak zorunda mıydım? Yani onu öldürmek için evet. Hiper şarjıma çok minik bir şey kaldı derken hiper şarjımı doldurdum. Ultime de çok minik bir şey kaldı. Biraz vursam var ya ultim dolacak derken aa Griff'e bakın. Ne yaptı lan adam öyle? Derken biz tekrardan birinci olduk. Çok da güzel bir maç geçti arkadaşlar. Ve buradan da 11 kupa aldık. Evet güzel. 1021 kupa yaptık. Oo, bayağı bir görev yapmışız bu arada. Buradan da ilk suşimizi açıyoruz arkadaşlar. Günlük olarak verdi. Bir tane verdi. Bakalım hangi karaktere verecek acıyı. Ve karakter olarak Pearl'e verdi. Güzelmiş. Tamam. Evet, yeni bir maça daha başladık. Aa, şurada iki tane yük var. Hemen onları birim almam lazım arkadaşlar. Hemen şöyle aşağı doğru gittim. Şu yükleri hızlıca bir alalım. Şurada baz var da baza doğru gitsek mi acaba? Valla bilemedim ki. O adam beni öldürebilir. Ulti kasıyor şu an. Hemen şu yükü ben hızlıca bir alayım. Yalnız adam çok dibime girdi benim derken şöyle baza bir elveda ettik. Orada hata yaptın kardeş. Ben Shelly'yim. Benim dibime gelmemen lazım. Kim olursa olsun arkadaşlar, Shelly'nin dibine hiçbir karakter girmemeli bence. Özellikle hangi karakterler girme... Ya abi bu hariç bütün karakter girmemeli. Dislike atıyor bir de ya. Ultim olsa yok olacaktı da. Her neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. İlk maçımızı kaybettik. O zaman şu an bir tane kaybetme şeyimiz olsun arkadaşlar. Aklımızda tutalım bunu, zaten ekranda görüyorsunuzdur. Bir yazıyordur şu an. O zaman 1300 yapana kadar arkadaşlar, yani sıralamaya girene kadar bu sayıları biriktirelim. En sonunda açarız bunları. Çünkü o zaman yaptığımız zaman daha çok kar yapıyoruz. Zaten dükkanda birerli birerli satılmıyor. Minimum ikişerli satılıyor ama bununla şunu kıyasladığımız zaman arkadaşlar, mesela bunu zaten %28 ekstra diyor. Atıyorum 5'i de %48 ekstra diyor. Yani o mantıktan hesapladığımız zaman arkadaşlar baya baya bir kar yapmış oluyoruz. Şimdi arkadaşlar o zaman ben bir 1250 falan yapıp hemen geliyorum.
2000 years later.
Evet arkadaşlar, şu an maçın ortasında açtım kaydı, kusura bakmayın ama şu an maçtayız işte gördüğünüz üzere. Ve şeyimize şu an arkadaşlar 1280 mi 1275 mi ne öyle bir şeyler işte arkadaşlar, baya bir az kaldı. Son 25 kupa falan kaldı arkadaşlar, çok minik bir şey kaldı. Yani 2-3 maça bitecek bir şey kaldı arkadaşlar. 3-4 maça büyük ihtimalle. Aga oha! Aga oha! Oha! Kaç kişi dalıyoruz lan? Pardon arkadaşlar, ağzımdan kaçtı. Ya o an içime doğmuştu, kaybedeceğiz diyordum ve kaybettim. Her neyse, sıkıntı yok. Ama şu andan itibaren full maçları kazanacağız diye umut ediyorum. Ya kayda girdikten sonra ben niye kaybetmeye başladım?
Evet arkadaşlar, şu an bayağı bir yükselttim, 1290 yaptım. Fakat şöyle bir şey var. Savaşçılara girdiğimiz zaman bak 226'dayım, tamam mı? 11 kupa kaldı. Ben de 11 kupa alacağım bu maçtan. Stream'le birinci olursam tabi. Ama 1301. Ben de 1301 olacağım. Ama ilk 200'e girebilecek miyim? Neyse 1302 yapalım o zaman. Ben kayıttayken niyeyse önceki maçlarda çok kötü oynamışım. Ama şimdi biraz daha iyi oynamaya çalışacağım. Bu arada bayağı bir darlamışlar beni zaten. O yüzden biraz kötü oynamışım. Ama şimdi biraz daha iyi oynamaya çalışacağım. Sanki böyle kayıtta değilmişiz gibi oynamaya çalışacağım ama o nasıl olacak bilmiyorum. Her neyse. Siz benim hayal gücüme bırakın onu. <laughs> Bence direkt ortaya girmeyelim. Zaten böyle ortaya girersek direkt ölme ihtimalimiz daha da yükselir. Derken 6 kişi kaldı. Bir yerde birileri yok oluyor. Bu arada arkadaşlar Swondy Gaming diye benim, pardon Swondy Max. Onun adını bilmiyorum ama Swondy Max yapmak istedim. Bilmiyorum ama daha iyi geldi. Bilmiyorum. Bilmiyorum, evet yani bilmiyorum işte. <laughs> O yüzden ben de o kanalın ismini Swondy Max yaptım. Neyse arkadaşlar, işte o kanalda isterseniz böyle Shelly Gaming videoları paylaşabilirim. Yani Shelly ile oynarım. Böyle güzel anlarına koyarım maçların. Bir de arkasına da müzik koyarım. Ne bileyim RZM 64 gibi düşünebilirsiniz. Şurada bir tane Edgar var ama adam buraya gidiyor. Bir dakika, hayır lan, ne oluyor? Korktum var ya, bana atlasaydı ben yok olmuştum şu an. İkinci ultim de boşa gitti. İki kere bir insan ultisini boşa atar mı? Atarmış. Aha, Edgar atladı. Hayır, tamam, güzel. Ve öldü. Tamam, bunu da ben keserim herhalde bu sefer. O ultisini boşa attı bu sefer. Ben atmadım. Şöyle hiper şarjımı açtım. Gidiyorum. Yok oluyorum. Abi ne yaptım ben? Evet, neyse neyse, hiç sıkıntı yok. Son bir maç kaldı arkadaşlar. İlk 3'e girersek ve ilk 4'e girersek bitiyor. O zaman hadi son maçımıza geçelim. Evet, hadi bakalım, yeni bir maça daha başladık. Bu da zaten son maçımız. Tabii kaybetmezsek onda. Sonrasında şu sushi'leri alacağız işte, vaşa bir gücü mü? Artık neydi onun ismi? Sushi'ydi galiba. Şundan da biraz ulti kasabiliriz diyecektim. Ama bu Surge engelli engelli burada hareketler yapıyor. Ulti kasmaya çalışıyor da kendisi. Biraz beyninde hafif. <laughs> Kastı bu arada ultisini lan adam. Şimdi ben o yükü alabilir miyim diyecektim. Yetişemedim. Yetişseydim o yükü ben alacaktım. Her neyse, hiç problem yok. Oğlum ben ne garip konuşuyorum ya. Hasta olduğum için mi böyle konuşuyorum anlamadım ki. Böyle hiç diyorum. Çok garip konuşuyorum. Neyse neyse. Orada acaba dünya sıralamasına kassam mı tekrardan diye bir düşündüm. Yani zorlar bayağı bir. Ama ne kadar zorlar işte. Pek de zorlamaz beni. Şu vaşabi güçleri var ama işte o da biraz sıkıntı. Ama bir gün geliyor bir gün gelmiyor işte. O yüzden rahatça kasar mıyım? Pek rahat kasamam ama yine de kasarım belki, bilmiyorum. Eğer kasmamı isterseniz arkadaşlar dünya sıralamasına, yani tekrardan prestij almamı isterseniz kasarım bu arada harbiden. Zaten kanalda en çok izlenen video sanırsam oydu. Yani Brawl Stars videolarında sanırsam evet oydu.
Shelly ile Prestij alıyorum videosu 10.000 izlenmişti. Bayağı bir izlenmişti gerçekten de. Seviyorsunuz ya benim Shelly kasma videolarımı. Bugün de böyle bir video geldi. Derken öleceğiz gibi duruyor hocam. Ya son maç. -1 Mystery yok ya Allah'ım. Aa, ilk dörde giremediğimiz için 10 tane oldu. Of. Garip bir video oldu. Ama bence güzel oldu video. Her neyse. Yani biraz konuşamadım bu videoda. Ölüyorum. Ölüyorum. Ölmedim, ölmedim. <laughs> Harbiden garip bir video oldu arkadaşlar. Yani hasta olduğum için biraz garip konuşmuş olabilirim. Neyse neyse, öleceğim ama yine de. Tam ölmedim, yaşıyorum, hayattayım, Allah koruyor beni. Yine ölme ihtimalim %99.99.90. Aa, ben ne diyorum ya? Ben Shelly kasarken böyle acaba her gün her gün. Evet. Bilmiyorum ama böyle yüksek kupalarda kasarken tabii şu an 1200 1300 de o kadar da yüksek değil ama özellikle Shelly oynarken arkadaşlar bilmiyorum ama bana baya bir sinir geliyor. Yani sinir geliyor dediğim baya bir kendimi böyle iyi hissediyorum. Kaybettiğimde çok kötü hissediyorum kendimi ya. Yani main karakterim, en sevdiğim karakter. Kendimi yenilmez hissediyorum ama kaç kere eksi yedim. <laughs> Ve bu El Primo da ne yaşıyor acaba? Abi ölüyordum. Evet öldüm. Hayır ölmedim. Öldüm. Bu çok garip bir video oldu. Her neyse, buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim derken daha devam ediyoruz. Bu arada girdik mi sıralamaya? Şöyle bir sıralamaya bakalım. Ve sıralamaya girmişiz arkadaşlar. Oha 175'iz lan. İyi iyi güzel. Şöyle arkadaşlar hatta göstereyim. 175'iz, bence güzel. Dünya sıralamasında hala yokuz. O zaman arkadaşlar şöyle kaç tane alıyor? Aa dur, hatta şöyle savaş gününü göstereyim. Bana inanmayanlar olur arkadaşlar. O yüzden bir göstereyim. Bir kere 5. olmuşuz. İlk 4'e giremediklerimizi eksi olarak sayıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Burada 7 kere gözüküyor arkadaşlar ama ben toplam 10 kere eksi yedim. 10 kere maç kaybettik, yani 10 kere ilk 4'e giremedik. O yüzden şuradan şunu alıyoruz. Yani bu bence hiç iyi olmadı. Ama her neyse, biz sözümüzü tutarız hocam deyip bunu aldık. Oğlum en azından bölünsün ha, tamam. Ben bölünmeyecek zannettim de bir... Aa, kostüm çıktı. Lan bu etkinlik kostüm değil ki. Değil mi? Etkinlik kostüm değil o. Abi bu ne? Bir ne iki ne ya? Yani başkalarında 6 oluyor, 4 oluyor, 8 oluyor. Tam 2 güzel. Neresi güzel lan? Kötü. Abi dalga mı geçiyor Supercell ya? Millette 8 oluyor, 6 oluyor. Bana gelince niye 1 ya? Ya Supercell da yapma ya, gözünü seveyim gerçekten. Şöyle yukarı aşağı yapayım. Abi kafayı yiyeceğim bak en sonunda. Supercell niye böyle oluyor acaba? Bir kere acı verdi ilk defa. 10 yani 10 taneden ve Edgar'a geldi, Allah kahretsin. Abi biz 8 hani 6 en azından 4.
4 olsa havalara uçacağım yani. 4 olsa havaya uçacağım gerçekten. Yani havaya uçacağım böyle kuş. Abi bu ne? Son galiba bu. Bundan sonra bir tane daha açacağız veya bu son. Evet. Hiç 4 yazmadı. Yani en fazla 2 yazdı. Mükemmel bir sushi açılımı oldu. Der miyiz? Diyemeyiz. Yani en boktan sushi açılımı benimki olmuş olabilir YouTube tarihinde. Yani bence benimkidir. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu videoda böyle oldu. Maalesef. Yani biraz Türkçenin işinden geçtik bu videoda. Ama yine de güzel bir video oldu arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.